Merhabalar gençler. 11. sınıflarda ilk yardım dersinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz epilepsi. Epilepside ilk yardım nasıl olur? Epilepsi hastalığı nasıldır? Nöbet belirtileri nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz genel olarak. Epilepsi, sara krizinde ilk yardım. Sinir sistemi hücrelerindeki iletim sinir lifi boyunca elektriksel olarak gerçekleştirilir. Epilepsinin altında yatan temel faktör bu elektriksel iletinin bozulmasıdır arkadaşlar. Epileptik nöbet nöronların beyinde normal işlevlerini engelleyecek şekilde ani, anormal krizler halinde gelen ve genellikle tekrarlayıcı nitelikte kontrol dışı elektriksel deşarj yapmasıdır arkadaşlar. Epilepsi ise iki ya da daha fazla sayıda tekrarlayan nöbetlerle kendini gösteren merkezi sinir sistemi hastalığıdır. Burayı çizebiliriz arkadaşlar. İki ya da daha fazla sayıda tekrarlayan nöbetlerle kendini gösteren merkezi sinir sistemi hastalığıdır. Epilepsi beyinde ani, aşırı ve anormal elektrik deşarjına bağlı olarak ortaya çıkan bir durumdur. Bu elektrik deşarjı tüm vücuda anormal emirlerin gönderilmesine ve nöbetler şeklinde kontrol edilemeyen kasılmaların ortaya çıkmasına neden olur. Nöbetin nedeni beklenmeyen elektriksel uyarılardır arkadaşlar. Epilepsi dünyanın her bölgesinde erkek ve kadınlarda her türlü ırkta görülen yaklaşık 100 kişide bir oranında görülebilen kronik bir hastalıktır arkadaşlar. Hastalığın şekilleri ve nedenleri çok çeşitlidir. Çok fazla çeşidi vardır. Çok fazla şekli vardır. Sara krizine davet eden bazı durumlar olabilir. Nedir bu durumlar arkadaşlar? Yani tetikleyen durumlar. Epilepsi hastasının uzun süre aç kalması, uykusuz kalması, aşırı yorgunluk, epilepsi tedavisinde kullanılan ilaçların doktordan izinsiz kesilmesi ya da değiştirilmesi, hormonal değişiklikler epilepsi krizini tetikleyen durumlardır. Sara krizi madde bağımlılarının geçirdiği madde yoksunluğu krizi ile karıştırılabilir. Epilepsi geçiren kişilerde belirli bir süreyle sınırlı olarak bilinç, davranış, duygu, hareket veya algılama fonksiyonlarına ilişkin bozukluklar görülür. Nöbetler zaman içinde her hasta için belli bir kalıpta spontan olarak veya tetikleyici bazı faktörlerle tekrarlanır. Epilepsi nöbetleri değişik tiplerde olabilir. Nöbetler büyük ya da küçük veya anlamsız konuşma veya davranışlarıyla karakterize nöbetler şeklinde ortaya çıkabilir. Mesela bütün vücutta kasılmalar, çırpınmalar veya sadece yüzde kolda kasılmalar bu şekilde görülebilir. Epilepsi hastaları kendilerine verilen ilaçları düzenli olarak alırlarsa ve saatinde alırlarsa nöbet geçirmezler veya geçirseler bile çok hafif bir nöbet geçirirler. Epilepsinin nedenlerine bakalım.
Nedendir epilepsi hastalığı? Kalıtsal olabilir. Doğumda ve doğumdan sonra geçirilen kafa yaralanmaları, yani beyin zedelenmesi, zehirlenmeler, metabolizma bozukluğu, beyinde apse tümör, kan damarlarında tıkanma, küçük yaşlarda yüksek ateş, <clears throat> menenjit yani beyin zarı iltihabı epilepsi nedenlerimizden diyoruz. Peki belirtileri neler? Nasıl anlayacağız? Hastada aniden oluşan ve ön haberci denilen normalde olmayan kokuları alma, korku, yüz ve gözde istem dışı hareketler ve baş dönmesi gibi ön belirtiler oluşur. Hasta bazen ses çıkararak ani bir şekilde bilincini kaybeder ve yere yığılır. Başını yere çarpıp yaralayabilir, aşırı kontrolsüz hareketler gözlenir, yoğun ve genel adale kasılmaları görülür. Bu aşamada tüm vücutta olduğu gibi çene de kasılır. Hasta dilini ısırabilir, dişlerini kırabilir, ağızdan köpüklü salya gelebilir. Solunumu 10-20 saniye kadar durabilir arkadaşlar. Bakın belirtiler bizim için önemlidir. Dilini ısırabilir, dişleri kırılabilir, köpüklü salya gelir, kontrolsüz hareketler olur, yere düşebilir, başını çarpabilir. Bunları ilk yardım açısından değerlendireceğiz. Gözleri yukarı kayar, dokularda ve yüzde morarma görülür. İdrar ve dışkı kaçırma durumu gerçekleşebilir. Nöbet sonrası hasta gevşeyerek soluk almaya başlar. Fakat bilinci hemen yerine gelmez. Bilincin netleşmesi 10-25 dakikayı bulabilir. Hasta yorgundur, uyuma ihtiyacı hisseder. Hastalar belli bir süre sonra nöbet öncesindeki normal aktivitesini kazanır ama belli bir süre geçmesi gerekiyor. Epilepsi nöbetlerinin 30 dakikadan uzun sürmesi ya da bu süre içerisinde hasta düzelmeden birden çok nöbetin arda arda tekrarlanmasına ben ne diyorum? Status epilepticus diyorum arkadaşlar. Tekrarlayan epilepsi nöbeti. Peki geldik ilk yardımına. Nasıl olacak ilk yardımı? Olayla ilgili güvenlik önlemleri alınır. Bakın önemli arkadaşlar. Yolun ortasında ise trafik durdurulur. Sıkan giysiler varsa gevşetilmeli. Solunumu çünkü sıkıntıda. Kendisini yaralamasına dikkat edilir. Yaralamamasına dikkat edilir. Yaralanmaya neden olabilecek araç gereçleri etraftan kaldırılır. Başını çarpmasını engellemek için başın altına yumuşak bir malzeme konabilir. Nöbet esnasında kasılmaların kendinden geçmesini bekleyeceğiz. Nöbet sonrası solunum yolunun açıklığı sağlanır, solunum kontrol edilir. Kusma varsa mide içeriğinin solunum yoluna kaçmaması için başı yan çevrilmeli. Düşme sonucu yaralanma varsa gerekli ilk yardım yapılmalı. Burada arkadaşlar tehlikeli olan aslında başını çarpması veya etraftaki herhangi bir kesici delici aletle kendini yaralaması, bunlar tehlikeli. Tıbbi yardım istenir. Yapacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kasılmaların kendinden geçmesini bekleyeceğim ve ortamın güvenliğini sağlayacağım. İlk yardımcı olarak yapabileceklerim bunlar ve solunumunu kontrol edeceğim.
Geçirilen nöbetin sürecini tamamlaması beklenir. Nöbet esnasında hastanın elleri ve kolları bağlanmaz. Kilitlenmiş çene açılmaya çalışılmaz. Bakın burası çok önemli. Asla çenesini açmaya çalışmayacağım. Herhangi bir madde koklatılmaz ve ağızdan yiyecek içecek asla verilmez arkadaşlar. Buraları da çizelim. Önemli ilk yardım maddelerimiz. Evet, burada kalalım. Görüşmek üzere arkadaşlar.